Herkese selam çetenler, bugün sizlerle birlikte yeni bir gizem videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sezon on yedi gizemlerine bakıyoruz. Hatırlayacak olursanız birkaç hafta önce böyle bir fotoğraf paylaşılmıştı ve burada uzunca bir sayı vardı. Aslında burada bizlere bir tarih veriyorlardı ve bu tarih yirmi beş nokta sıfır iki nokta iki bin yirmi, muhtemelen yine Brawl Talk'umuzun tarihi bir cumartesi gününe denk geliyordu ve Brawl Talk'a son dokuz gün kaldı.
Yani üç
Bu videoda ise arkadaşlar yeni fotoğraflarda paylaşılan yeni detaylara ve yeni karakterimiz, yeni sezonla alakalı çok efsane mesajlara bakacağız.
kaldı.
Bu arada arkadaşlar sizlere uzun zamandır bahsettiğim Brawl Stars'ta katil kim, yani Among Us tarzı çok eğlenceli videomuza son dört yüz arkadaşımız falan kaldı. Yani dört yüz arkadaşımızla kanalımıza abone olursa elli altı bin abone inşallah. Bu videomuz gelecek arkadaşlar. Video muhtemelen yirmi dakika falan olacak, eğlenceli bir video. O yüzden arkadaşlar kanalımızı yeni keşfediyorsanız abone olarak bildirim açarak aramıza katılabilirsiniz. Aynı zamanda videoda bir tane like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun başında dediğim gibi Brawl Talk'umuzda son dokuz gün falan kaldı. Eğer baştaki tarih Brawl Talk tarihi ise. Ve son zamanlarda paylaşılan fotoğraflarda arkadaşlar aslında bazı şeyler gözümüze çarpıyor. Mesela arkadaşlar birkaç gün önce paylaşılan bu fotoğrafta aslında pek fazla ben detay bulamadım. Sizler yorumlar kısmına yazabilirsiniz ama burada arkadaşlar mesela en başta Mortis burada direktmen gözümüze çarpıyor arkadaşlar. Mortis bu fotoğrafta yer alıyor arkadaşlar. Yani burada V S falan oluyor. Orasını çok fazla takılmayacağız ama Mortis burada görünüyor arkadaşlar. Onun haricinde birkaç gün önce gelen işte sevgililer günü için gelen mücadeleler arkadaşlar bu şekilde bir fotoğraf paylaşıyor sırf Mortis'in arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi Mortis'e birisi zarf veriyor. Bu zarfın üzerinde arkadaşlar işte kalpler falan filan var. Yani muhtemelen e, bu sevgililer günü için gelen mücadele arkadaşlar on dört Şubat'ta gelen mücadele ve Mortis fotoğrafı paylaşıyor ve muhtemelen arkadaşlar bu Mortis'in sevgilisi tarzı bir karakter gelebilir mi bilmiyorum arkadaşlar. Mortis hayran ya da Mortis'in arkadaşlar sevgilisi tarzı bir karakter gelebilir. Çünkü arkadaşlar bu fotoğraf sevgililer gününde paylaşılıyor. Aynı zamanda da burada arkadaşlar bir balın içerisinde zaten e, çiçekler falan filan olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu karakterimiz arkadaşlar sanırım denizden çıkmış bir karakter ya da bilmiyorum, o arka kısımlarda böyle ayak izleri falan filan görebiliyorsunuz. Sanırım arkadaşlar bu çiçeği oraya atmış arkadaşlar ve zarfı oraya bırakmış. Daha sonra kapının ziline basıp arkadaşlar koşa koşa oradan gidip oradan suya atlamış herhalde. Mortis'ten utanıyor mu bilmiyorum ama sanırım arkadaşlar bilinmesini istemiyor. Oraya arkadaşlar zarf filan falan filan koymuş. Üzerine Mortis yazmış arkadaşlar ve oraya balığı falan filan atıp arkadaşlar direkt gölete atlamış arkadaşlar.
Oradaki
Yani karakterimizi burada göremedik. Muhtemelen arkadaşlar bu Mortis'in kız arkadaşı falan filan olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Mortis'e bu fotoğrafta sevgililer günü özel fotoğrafta arkadaşlar Mortis hayranı olduğunu bu şekilde anlamış olduk arkadaşlar. Yani Mortis'e şu sıralarda bir fotoğraflarda yer veriliyor arkadaşlar ve muhtemelen yeni güncellememize alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten Brawl Talk'a çok az kaldı arkadaşlar. Birkaç gün içinde paylaşacak fotoğraflar da bayağı değerlidir diye düşünüyorum. İçinde bayağı detay vardır bence. Yani yeni güncellemede iki yeni karakter gelebilir arkadaşlar. Bu karakterlerin bir tanesi Mortis'le alakalı olabilir. Neyse arkadaşlar burada yine enteresan bir fotoğraf paylaşıldı ve burada gazı falan filan görebiliyoruz. Çift hesaplaşma mücadele için paylaşılan fotoğraf arkadaşlar, gaz var ve arkada fare falan filan. Burada da arkadaşlar işte elinde aşk koku olan bir tane Spike var arkadaşlar. Zaten e, on dört Şubat için gelen fotoğraf ve ondan da adetinde arkadaşlar böyle bir şey var. Zaten ona bir gönderme yapmışlar. Onun haricinde arkadaşlar ben de şu puzzle'ı şöyle düşünüyorum. Biliyorsunuz ki mücadelenin ödülü bir tane spreydi. O da puzzle tarzı bir şeydi zaten arkadaşlar. İki kişilikti ve böyle e, birbirinin tamamını böyle bir tane kalp tarzı bir tane sprey vardı. Bu da arkadaşlar puzzle'da ona bir detay olmuştur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve burada bir şey dikkat etmeyi istiyorum aslında. Burada arkadaşlar Spike'ı gökyüzünde görebilirsiniz. Bu gökyüzü detayına birazdan geleceğiz arkadaşlar. Birkaç tane detayımız var gökyüzüyle alakalı. Neyse arkadaşlar bu gökyüzü şeyi burada dursun. Bu fotoğrafın arkasında çok önemli detayımız var arkadaşlar. Şu sol alt kısma baktığınız zaman burada bir tane karakterimizi görebiliyoruz. Aslında bu oyuna olan bir karakter değil arkadaşlar.
Burada arka kısımda kutunun arkasında bize baktığını görebilirsiniz. Eli arkadaşlar biraz Sprout'e benziyor ama Sprout değil çünkü arkadaşlar kare bir tane kafasının olduğunu görebilirsiniz ve zaten sinyal tarzı bir şey var arkadaşlar. Aslında Sprout'e benziyor ama değil arkadaşlar. Bence bu bir yeni bir robot karakterimiz ve muhtemelen bu güncellemede oyuna eklenebilir. Yani arkadaşlar videonun üç buçuk dakikasından yeni karakterlerle alakalı iki tane önemli mesaj bulduk. Birisi arkadaşlar Mortis'le alakalı bir karakterimiz olabilir. Mortis hayranı falan filan olabilir. İkincisi de robot olabilir arkadaşlar. Belki iki yeni karakter gelir. Birisi Mortis'le alakalı olur, birisi robot olur, bilmiyorum. Mortis zaten sevgilisi nasıl robot olsun arkadaşlar, o ayrı saçma olur ama bilmiyorum. İkinci karakter gelirse arkadaşlar ikinci karakterimiz robot tarzı bir şey olabilir ve bu karakterimiz arkadaşlar bizlere burada büyük bir mesaj veriyor olabilir diye düşünüyorum. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki Mortis korku temalı bir karakter ve Gus da aynı şekilde hayalet treni yine korku temalı bir karakter. Onlarla arkadaşlar birbiriyle bağlantılı zaten birer gün e, arayla paylaşılan fotoğraflar. Gerçekten enteresan arkadaşlar. Supercell burada bizlere yine enteresan mesaj vermeye çalışıyor olabilir. Yeni karakterlerle alakalı üçüncü detayımız geliyor arkadaşlar. Üçüncü detayımız ise yeni bir oyun modu önerim başlığı altına paylaşılan fotoğraf. Burada iki tane karakterimiz satranç oynuyor arkadaşlar. Birisi Byron, ikinci karakterimiz bilmiyorum burada gördüğünüz gibi. Bu karakterimiz arkadaşlar ben ilk başta Gray olduğunu düşündüm arkadaşlar. Yani gösterilmemiş yüzü falan filan. Yani diğer karakterimiz Byron olduğunu burada görebiliyoruz ama arkadaşlar burada karakterimiz gözükmemiş. Beyaz eldivenli bir karakter ve oyuna giriş yaptığım zaman arkadaşlar o oyundaki Gray'in de yine koluna falan filan baktım. Oyundaki Gray'de arkadaşlar böyle X şey var <laughs> şeyde eldivende, ben onu görür müyüm diye bir umutlandım ama onu göremedim arkadaşlar. Burada fotoğrafta gözükmemiş. Yani arkadaşlar oyundakine baktığınız zaman da buradaki kolun Gray'in kolu olma olasılığı çok yüksek. Muhtemelen buradaki V S'miz e, Byron ve Gray arasında geçiyor. Gerçi bu iki karakterin birbiriyle hiç balans yok, ne alaka bilmiyorum ama yani arkadaşlar buradaki Gray'in elde olabilir, başka birinin elde olabilir arkadaşlar. Siz buna siz karar verirsiniz. Belki yeni karakter detayı olur. Belki de Gray, yani hiçbir şey olmayabilir. Gray'in eli olabilir. Daha sonrasında arkadaşlar bir detayımız daha var. Az önce arkadaşlar Gus'ın fotoğrafında sizlere bir şey dikkat etmenizi istemiştim. Gökyüzü detayı vardı hatırlayacak olursunuz ve gökyüzü detayıyla alakalı aslında bizlere birkaç hafta önce bir detay daha verilmişti aslında arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman zaten buradaki işte yirmi beş nokta sıfır iki nokta iki bin yirmi üç detayını anladık. Zaten o başlık seksen yedide arkadaşlar Brawl Talk sekiz dakika yedi saniye tarzı bir şey olabilir dedik ama bilmiyorum arkadaşlar, oraya zaten geçtik. Burada bir detayımız daha var arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman bir şehir, sanki gelecek temalı bir şehir görebiliyoruz arkadaşlar ama burada bir kapı var. Kapıdan giriş yaptığımız zaman sanki bir gökyüzüne, yani sanki başka bir dünyaya açılan gibi bir yer görebiliyoruz. Aslında burada arkadaşlar tamamen şehir, sanki üç bin yirmi üç yılında olduğumuzu görebiliyoruz. İleri teknoloji karakterlerimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Burada yeni ev kostüm falan filan. Ama arkadaşlar orada bir kapı var. Kapının oklar falan filan, kapıdan giriş yaptığımız zaman sanki tamamen başka bir dünyaya ışınlanıyormuş gibi arkadaşlar. Orada gökyüzü falan filan var, bulutlar falan filan var arkadaşlar. Yani bu şeker diyarı da aslında gökyüzünde geçiyor gibi bir şey. Bulutların üstüne geçiyor gibi bir şey. Acaba bu şeker diyarına mı çıkıyor yoksa yeni bir dünya, yani yeni bir e, temaya mı çıkıyor arkadaşlar? Bu gökyüzü teması tarzı bir şey mi çıkıyor? Çünkü arkadaşlar Gus'ın elindeki puzzle'da da yine bir gökyüzü detayı vardı arkadaşlar. Burada aynı şekilde bir gökyüzü detayı var. Yani kapıdan giriş yaptığımız zaman arkadaşlar acaba bir sonraki detayımız Gökyüzünde bulutların üzerinde geçen bir temamız mı olacak bilmiyorum. Aynı zamanda bununla alakalı, yani gökyüzüyle alakalı bir detayımız daha var. Hatta arkadaşlar bence bu fotoğrafta iki tane detayımız var. Gördüğünüz gibi fotoğrafımız bu şekilde. Brock'un ön planda oldu ve bayağı bir karakterimiz buldum bir fotoğraf. Burada arkadaşlar Brock sanırım G T A karakteri olmuş. G T A San Andreas'e bir e, gönderme yapmışlar, anlamadım ama burada bayağı bir karakterin savaştığını görebilirsiniz arkadaşlar. Birinci olarak hem gökyüzüyle alakalı bir detayımız var hem de arkadaşlar burada Mortis'i tekrardan görebiliyoruz. Yani son zamanlarda paylaşılan bütün fotoğraflarda neredeyse yani on tane fotoğrafın en az böyle beşinde altısında arkadaşlar, ya da bilmiyorum yani <laughs> salladım ama bir sürü fotoğrafın arkadaşlar en azından bu videoda baktığımız bir sürü fotoğrafta Mortis'i görebiliyoruz. Yani gerçekten çok fazla bizlere gösterildi ve bu güncelleme muhtemelen Mortis ile alakalı karakter gelebilir arkadaşlar. Mortis'in yakınlarıyla alakalı bir karakter gelir. Mortis hayranı falan filan. Yani arkadaşlar bu fotoğrafta görmemiz tekrar bizi burada şüphelendirdi. İkinci olarak da arkadaşlar burada Gray'in portal açtığını görebiliriz. Gray arkadaşlar burada portalı açıyor ve burada tam bulutların yanında yani direktmen gökyüzüne çıktığını görebilirsiniz. Ben arkadaşlar bu detayı aslında fark edememiştim. Bu gökyüzü alakalı detayı biraz araştırdığım zaman arkadaşlar aslında insanların bu konu hakkında bayağı bir şey olduğunu öğrendim arkadaşlar. Yani bu gökyüzü detayında aslında bayağı bir oyuncunun bulduğunu söyleyebilirim. Burada arkadaşlar Gray direktmen portalı gökyüzünden açması, onun haricinde işte Gaz'daki o e, gaz fotoğrafındaki arkadaşlar yine gökyüzü detayı ve bizlere iki üç hafta önce paylaştım arkadaşlar o e, Brawl Talk tarihinde bulunduğu fotoğrafta yine yine bir e, gökyüzüne açılan bir kapı olduğunu görebiliyoruz. Yani arkadaşlar her yerde bir gökyüzü detayı olduğunu görebiliyoruz. Bir sonraki güncellememiz acaba gökyüzünde bulutların üzerinde geçen bir tema olabilir mi arkadaşlar? Yani aslında e, şeker diyarına benzer bir tema olabilir ama bilmiyorum arkadaşlar nasıl bir şey olabilir. Bulutların üzerinde bir detaylarımız var. Onun haricinde arkadaşlar sürekli Mortis detayımız var ve bir tane robot karakter detayımız var. Yani arkadaşlar ben bu güncellemede açıkçası iki yeni karakter gelebileceğini düşünüyorum. üç karakter bence yine gelmez ama iki yeni karakterimiz gelebilir. Bunlardan bir tanesi de arkadaşlar Mortis'in yakınlarıyla alakalı, Mortis'le alakalı bir karakter olabilir. Yani korku temasıyla alakalı bilmiyorum ama Gus'ın üçlüsüne gelebilir arkadaşlar. Gus'ın üçlüsüne şu an hiç kimse yok bildiğim kadarıyla. Bence Gus'ın üçlüsüne bu güncellemede karakterimiz gelecek. Çünkü sürekli korku temalarıyla alakalı fotoğraflar paylaşmalar falan filan Supercell yine yaptı yapacağını arkadaşlar. Diğer karakterimiz hangi üçlüye gelebilir? Bunun hakkında bir video yapabiliriz arkadaşlar. Tüm üçlüleri, Brawl Stars üçlülerini böyle derleyip onun hakkında güzel bir video yapabiliriz diye düşünüyorum. Onun haricinde arkadaşlar bugünkü detaylarımızda da daha fazla bakacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi detaylarımız bu şekilde de yeni fotoğraflar paylaştıkça video paylaşmaya çalışacağım. O yüzden kanalımıza abone olarak bildirimleri açarak aramıza katılabilirsiniz. Ve buradan arkadaşlar günün ayet vadisine görebilirsiniz. Ayet vadisleri okuyarak kesinlikle hayatınızda uygulamayı unutmayın arkadaşlar. Neyse sonraki videoda kadar görüşmek üzere. Videoyu buraya kadar izleyenler yorumlar kısmına arkadaşlar kabak yazsın. Kabak yazın, herkese kalp atıyorum arkadaşlar. Neyse e, şuradan da diğer videomuza gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve videoda arkadaşlar like atmayı kesinlikle unutmayın. Neyse arkadaşlar kendinize bakın. Sonraki videoda kadar görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun.